Selam arkadaşlar, merhaba kolektifim, ben tarot yorumcunuz Beyza, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. E, lütfen baştan söylüyorum, kanalıma yorum yapıp beğeni yapıp e, abone olmayı unutmayın. E, şimdi açılıma konusuna geçiyorum. Açılımın konusu neden? Çok basit değil mi? Evet, onunla ilgili nedenlerimiz, sorularımız daha doğrusu. Neden olmuyor? Neler bekliyoruz? Bu beklediğimiz şeyler neden gerçekleşmiyor? Karşımızdaki kişinin bize olumsuz davranışlarının altındaki nedenler, sebepler. Niyetim bu yönde. Onunla böyle bir uzun bir diyalog halinde olup aklınızdaki kişiyle bir e, konuşma yapacağım arkadaşlar. Neden? Yani kendi hayatınıza göre bu nedenleri siz kodlayın, tamam mı? Ben şimdi teker teker bütün varyasyonları sayamam. Peki bu e, açılımı kimler izleyebilir? Bütün ilişki türleri bu açılımı izleyebilir arkadaşlar. E, platonik olanlar, e, ayrı olanlar, kavga olanlar, kavgalı olanlar, e, evli olup ilişkilerinde problem yaşayanlar ve problemi neden çözemediklerini sorgulayanlar vesaire vesaire. Kendi bütün e, ne derler onun adına ilişki türleri dediğim gibi geçerlidir. Kendi problemlerinizin nedenini gibi düşünün bunu. Beni iz, kim izliyorsa e, buna niyet ederek yapacağım bu açılımı. Kolektifin hayrına olsun diyorum umarım. E, zamansız zamana niyet ediyorum. Ah, ve şöyle yapacağım, başta söyleyeyim. Şimdi kartları kapalı dağıtacağım arkadaşlar, tamam mı? Sonra açı açı gidiyorum zaten, biliyorsunuz. Ee, ama her açtığımı bir yorumlayacağım. Her açtığımı bir yorumlayıp sonra finale geldiğimde genel bir yorum yapacağım. Yani bütün okumalar değişiyor o zaman zaten. Ee, bakım yaparken de göreceksiniz birazdan zaten bu, bu işleyişin nasıl ilerlediğini. O zaman şimdiden e, hadi bakalım bütün enerjilerimizi e, buraya verelim. E, kağıtları dağıtmaya başlayacağım. E, sıkılanlarınız olursa orada kahvenizi hazırlayıp gelebilirsiniz. Ben mesela şu an şimdi bir yudum alacağım. Kahvem yanımda her zamanki gibi. Veya enerjinizin birebir daha böyle e, geçmesini istiyorsanız odaklanın arkadaşlar aklındaki kişiyi. Tamam mı? E, kolektif bakım her seferinde söylüyorum ama hiç söylemekten üşenmeyeceğim. Bu bir kolektif bakımdır. Yani genel. Yani bu videoyu e, birçok insan izliyor. Birebir uyumlanmanız söz konusu değildir. Aranızdan size uyanları alın. Tamam mı arkadaşlar? Kendi ilişkinizde, kendi hayatınıza göre. Dediğim gibi özel açılım olmadığı için birebir uyumlanamazsınız. Bazen biliyorum bana yazıyorsunuz D M'den. Hani uyumlananlar da oluyor. Ee, enerji. E, keşke hepimiz uyum, uyumlansak. E, bütün o şifa çalışmaları da yapıyorum videoya başlamadan önce. Bütün o iyileştirme süreci bütün herkese yarasa keşke maalesef ama öyle gerçekçi konuşmak gerekirse olmuyor. Şimdi hadi bakalım enerji kartlarına tabii ki de başlayacağım. Bu arada e, ya geçen bir neydi? The New Immortal Oracle Decks'in e, kartları, aman Allah'ım gerçekten hayran kaldım. Çizenin, sanatçının elinin yüreğine sağlık. Bu kadar muazzam kartlar olamaz. İlk fırsatta o desteği kendime <laughs> e, alacağım. E, ve onunla da açılımlar yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Gerçekten muazzam. İnternetten araştırıp bakabilirsiniz desteğin güzelliğine. İnanılmaz bir zeka. Ee, işte böyle. Yani ben şimdi kağıtları <laughs> açmaya başlıyorum. Daha fazla konuşmayayım. Konsantre olayım ben de bir yandan. Hadi bakalım, kahvelerinizi hazırlayın. Aklımdaki kişinin nedeni. Sıkılanlarınız varsa buraları atlayabilir arkadaşlar. Konsantre oluyorum çünkü. Hmm. Hadi bakalım. İpuçlarını alıyorum ama sizinle paylaşmıyorum tabii ki de burada. Şunun kitapçığımı şöyle mi alsam acaba biraz? Şöyle, tamam. Açılımı etkilemesin. Aa, iki tane geldi. Tamam, bunu mesela atmıyorum. Hadi bakalım. Tamam. Şöyle yapacağım şimdiden çünkü karışması lazım.
Tabii ki rahatsız koltuğum ve ben. <laughs> Hmm. Çok istiyorum ama şöyle yapacağım. Neyse onu sonraya bırakayım. Biraz action görelim değil mi? Şimdi içimden geldiğini yapacağım. Açılımın başında böyle bir e, niyetim yoktu ama gerçekten gözümü alamıyorum e, dönüşüm tarotlarından Osho'dan. Demek ki söylemek istediği bir şeyler var sistemden bize. Onları da alacağım şimdi. Tamam. Şimdi ya bu sistem mesajı olarak da algılayabilirsiniz. Aklımdaki kişinin söylemek istediği ya da sizin söylemek istediğiniz bilmiyorum. Ama şöyle yani görüyor musunuz bilmiyorum. Şuraya finalde açacağım. Şöyle görüyorsunuz galiba burada. Sonuç olarak düşünmeyin. Sonuç kağıdım burada. Bunlar bizim. Ya bir bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir de Rumi'den istedi. Yani e, isteyen e, bunu açılımın sonu olarak da nitelendirebilir. İsteyen sistem mesajı olarak da alabilir. Şimdi bilmiyorum. O yüzden ama bangır bangır yani daha kağıtları kararken yani böyle bir üç tane of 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 sebebini çok net anladım. Bu üçünü arkadaşlar şuraya koyuyorum. En son aç açacağım. İsteyen istediği niyeti alsın. İster soru sorun. Bu üç, yani bu neden sorusunun dışında hani kendi hayatınızla ilgili aklımdaki kişiyle neyle alakalı sorunuz varsa bence buna niyet alın derim ben. Ee, hadi bakalım o zaman başlıyoruz. Derin bir nefes alayım, bir yudum da su içeyim. Bakalım. Şöyle. Hmm. Ay. Aa. İnanılmaz. Hmm. Oh, ya kartlar ne enteresan bir şey ya. <coughs> Şimdi enerjisine söylüyorum.
Yani bir kere şu an eğer ilişkisi bitenler, beni izleyenler varsa aranızda, kavga, ilişkiniz bitmemiştir ama kavga etmişsinizdir. Küş, küsü <laughs> söyleyemedim. Küsmüşsünüzdür falan. Küsmüşsünüzdür. Veyahut e, aslında bunların hiçbiri yoktur ama mesafeler, biraz böyle e, aşamadığınız engeller vardır. Duvar örüyordur, set çekiyordur. Size hayatındaki yerini, e, çizgisini belli eden bir duruş sergileyen bir aklımızdaki kişi vardır. Bu nasıldır mesela? Örnek veriyorum, her aradığında o telefona cevap vermiyorum. Her aradığında dönmüyorum. Ben ne zaman istersem sana dönüyorum diyen bir kitlenin enerjisini de alıyorum. Şimdi e, bu versiyonda olanların e, evli olanlarla alakalı da işte problem, yani problemli olan işin kısmı, bu problemleri kendinize göre alın. Diyor ki aslında diyor evet şu an problemliyiz ama diyor e, senle olan ilişkim bu hayattaki benim e, çok sağlam, çok güvendiğim, çok önem verdiğim bir insansın diyor. Bakın sevgiden bahsetmiyor. Sizi çok değerli görüyor, çok sağlam bir insan gibi görüyor ve ilişkinize olan bağlılığınızla, sizin bağlılığınızla alakalı inanılmaz bir güven var. Ben bunu, bir kısmı bunu yıkmış, tamam mı? Sizi çok üzmüş ve diyor ki ben bunu tekrardan nasıl eski hale getirebilirim diyor. Bunun için araştırmalar, çalışmalar yapan bir kısım, yani kolektifi, e, kolektifteki bir kısmının aklındaki kişi bu vaziyette ve bunun için strateji yapıp düşünen, e, sizi tekrardan o eski e, gücünüze, ilişkiye bağlı olduğunuz, ilişkiye güvendiğiniz e, kısma getirmek isteyen bir aklımızdaki kişi söz konusu ve fakat diyor ki yani ben biliyorum aslında biz birbirimize yansıtıyoruz. Yani ben kızdım, öfkelendiğim zaman sen de aynı e, enerji içerisine giriyorsun diyor. Ben soğuk yaptığım zaman e, sen de soğuk yapıyorsun. Ama ben biliyorum ki sen beni sadakatle, sevgiyle, sabırla bekliyorsun. Ve arkadaşlar bir kısmı için de şöyle e, inanılmaz derecede onun hayatında önemli bir noktada olduğunu bilen bir aklımızdaki kişi söz konusu. Yani biliyor ona ne kadar sevdiğinizi, düşkün olduğunuzu, onunla alakalı e, dileklerde bulunduğunuzu bilen bir kısım söz konusu. Ama dediğim gibi burada beni izleyenlerin bir kısmı, en azından çoğunluk olmasa aldığım şey, evet aklımızdaki kişi art gözden düşmüş. Yani evet hala bu videoyu izliyorsunuz, evet seviyorsunuz ama eskisi gibi ona karşı değilsiniz. Ve bunu bilen, bunu düzeltmek isteyen bir enerji de söz konusu. Bakalım şimdi nedenleri öğrenebilecek miyiz acaba? Hmm. Yani şöyle söyleyeceğim şimdi, kartları gösteriyorum, aça aça gidiyorum, görüyorsunuz.
Şimdi <clears throat> bir kısmı aklımızdaki kişinin neden diye soruyoruz ya. Yani diyorum ben e, şimdi bun, bunda iki varyasyon çıkıyor. Ben diyor bu ilişkiye başlarken öyle çok da diyor hani ya biraz böyle lay lay lom, çok da böyle hani ciddi bir şeyler planlayarak hani e, macera gibi yani diyor. Hani heyecanlandım, tutku, arzular. Çok böyle hani e, bugün git yarın gel, istediğin zaman ol, istediğin zaman olma gibi bir durum söz konusu içerisine girmiş, tamam mı? Ve bu e, kişi tarafından veya siz tarafından bunu kendi hayat hikayenize göre alın. Bu zamanla değişmeye başlamış arkadaşlar. Yavaş yavaş e, sizin beklentileriniz gelişmeye başlamış ilişki içerisinde ve aklınızdaki kişi bu konuda savrulmuş. Veya evliyseniz de e, bu evlilikle alakalı, sağlamlığınızla alakalı e, bir e, nedir onun adı, uzun ilişki, evlilik, yani sadece evlilik dediğime bakmayın vesaire vesaire. E, bununla alakalı bir savrulma söz konusu. Yani bir e, aklınızdaki kişi belki bir kaçamak yaptı, bilemiyorum. Kendi hayatınıza göre alın veya bundan şüpheleniyor olabilirsiniz. Veya illa üçüncü durum söz konusu olmaz ama kendinize ve size göre e, e, bir düzeniniz vardır. O düzenden çıkacak bir eylemde bulundu ve bu sizin ilişkinize dair çok böyle sizin e, onaylayacağınız bir şey değildi. Bu böyle biraz e, uzun, dediğim gibi uzun ilişki olur, nişanlı olur, sözlü. Kendi şeyinize göre alın. Kendi ritüelinize, yani kendi bu monotonlaşmış hayatınızdaki genel davranışlarını bozan bir duruma girmiş ve bununla alakalı bir savruluş içerisinde olabilirsiniz. Şimdi neden diye sorduk ya. Bütün varyasyonları kendinize göre alın. Açı açı gidiyorum. Şimdi totalinde bakacağız. Ama bir şöyle söyleyeyim, en çok aldığım enerjide size ayrılık, bir kısmınızda ayrılmış mesela, örnek veriyorum. Sebebini bilmiyorum. O sebep işte vermiyor. Bazı ayrı olanlarınız varsa gitmiş, macera için gitmiş olabilir. Tamam mı? Bilinmez. Üçüncü bir durum olabilir. İlişkiden sıkılmış olabilir vesaire vesaire. E, beklentilerinizden dolayı olduğunu düşünüyorum. Ondan bir e, vaatlerde bulunduysa bu vaatleri gerçekleştiremediğiniz, gerçekleştiremediği için giden bir e, kişi de olabilir ve savruluyor şu an. Yani her şekilde böyle işte yani. Şimdi yavaş yavaş söyleyeceğim. Ve diyor ki hmm, şimdi bir işte açtıkça kartları görüyorsunuz değil mi? Nasıl hemen böyle şey gibi, ne biçim gösterme şeklidir o.
Şimdi birazdan açıklayacağım. Ve diyor ki bir şekilde bu maceraya gidiş var ya. Ben gittim. Gitmemin sebeplerinden biri kolektifin çoğunluğu için. Hatta bence yüzde yüz için ikilemde kaldım. Her şekilde olur. İlla bunu bir kişiyle bağdaştırmayın, tamam mı? Durum, düşünce, gurur, e, neyse o yani. İkilemde kaldım. Bir şeyi yapıp yapmamak, gidip gitmemek, kişi. Kendi hayat hikayenize göre olun. Gittim diyor. Evet diyor. Dışarıdan şu an böyle gözüküyorum. Bakın. Ama için için nasıl ağlıyorum görüyor musunuz? Ama diyor ben bu durumu diyor, bu gitme eylemi var ya diyor, ben bunu diyor sonlandıracağım. Çünkü diyor yani hani sadece e, gitme eylemini değil, bu ikilemi aslında. İkilemi bir sonlandıracağım. Bu, bunu da sonlandırmak isteyen bir aklımızdaki kişi söz konusu. Tamam. Ah, valla hayatında ani gelişmeler veya bu gidişle alakalı aniden gelişmiş onun zihninde, tamam mı? Ve düşünüyor yani. Ve şöyle söyleyeyim, bu gidişle alakalı, bu kopuşla alakalı veya bu küslükle alakalı illa hayatınızdan gitme, kavga olabilir bir durumdur. Ta- sürekli tartıştığınız bir döneme girmişsiniz. Hani bu bununla alakalı artık yani yoruldum, bununla mücadele etmekten yoruldum. Hem zihnimle yoruldum, hem çevreyle, hem senle, ne yapacağımı bilmiyorum diyen bir aklımızdaki kişi söz konusu. Yani artık mücadele etmekten de yorulmuş. Bakar mısınız şizofren mücadele ve ani. Yani hayatınızda hangi varyasyonlar olduğunu bilmiyorum. Genel açılım olduğu için böyle bir durum söz konusu. Ve diyor ki hmm, şimdi bunu <laughs> vallahi her varyasyona göre buna en fazla iki varyasyon yapabileceğim. Şimdi kolektifin bir kısmı için buraya kadar aldık değil mi? Şimdi bu kısım çok net. Diyor ki ben hem seni hem kendimi e, kandırarak bir zafer kazandım. Ama aslında diyor bu bir zafer değil. Bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum diyor. E, geçmişten getirdiği bir üçüncü durum söz konusuyla alakalı bu zafer arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu üçüncü kişi enerjisi olabilir. Anne, baba, arkadaş, ara bozucu bir kimse olabilir. Aranızda laf taşıyan bir arkadaşınız olabilir. Onun, e, onun geçmişten getirdiği bir arkadaş olabilir. Tamam mı? Ama benim burada çoğunluk aldığım şey bu kartta öyle çok e, üçüncü kişi. Şimdi bu yani çoğunluğun bir kısmında en azından geçmişten getirdiği, yani eğer üçlü ilişki durumu söz konusu yaşıyorsanız, yasak aşk yaşayanlarınız varsa onun uzun zaman e, önce hayatında olup siz daha sonra dahil olabilirsiniz. Veya tam tersi de olabilir. E, bununla alakalı yani bu terk edişlerin sebeplerinden de bu. Sana yalan söyledim. Kendimi de kandırdım. Benim bu kişiden dolayı gitme e, ihtimalim çok yüksek. Bir kısmı için, hepiniz için değil. Şimdi diğer kısmı söylüyorum arkadaşlar. Ah.
Aranızda arası, e, laf taşıyan, laf götüren, onun yakın taraflarından aranızı bozacak, onun geçmişinden sıkı sıkıya bağlı olduğu bir insanın yapmış olduğu böyle e, sizinle alakalı kötü yorumlardan etkilenip giden bir kitle de olabilir arkadaşlar. E, ve yahut bir bu düşük de olsa bunu da aldım. Siz bu kişiyle geçmişten beri e, bir yalanlarını dolanlarını yakalıyorsunuz arkadaşlar ya. E, ve bunu siz e, yalanlar dolanları ararken de hep böyle bir üçüncü kişi enerjisi arıyor olabilirsiniz. Beni aldatıyor mu? Hani böyle sorular e, benden ne gizliyor? Hani böyle hissedersiniz ya, benden bir şey gizliyor bu. Bunu açığa çıkartmış olabilirsiniz. Tamam mı? Bir sebeple kavgalarınızın bir sebebi de bu olabilir. Kolektife göre alın. Ama çoğunluğu şu an alıyorum. Bu gitme varsa yüzde yüz, tamam mı? Bir kısmı yani yüzde yüz dediğime bakmayın ve üçüncü kişi enerjisi. Diğerleri sonraki enerjiler. Ve evet yani hani ya aslında diyor ben çekip gittim, üçüncü kişileri araya soktum veya varlardı ama diyor ben diyor seninle diyor bütünleşmek istiyorum. Bütünlük ve tılsım yani ve şefkatle sevmek isterim. Sen hani tamamlandığını bu hikayede, bu ilişkide hisseden bir aklımızdaki kişi söz konusu. Sen diyor benim güneş gibi doğdun hayatıma. Ben yetinmeyi bilemedim. Eğer bu üçüncü durum söz konusu veya üçüncü kişilere anne, arkadaş, laf taşıyan kişiler diyelim biz onlara. Onların söylediklerine kandım. Senin e, güneşine yetinemedim diyen ve her şeyi mahvettim diyen bir kişi var ama ben bu güneşi tekrardan çıkarmak istiyorum diyor. Bunun için rehberlik. Arkadaşlarına da danışıyor olabilir. Bu tarz <laughs> kanalları izliyor olabilir aklımızdaki kişi. Bilmiyorum yani kendi hayatınıza göre onun alışkanlıkları ve bakın ne istiyor? Eyleminde, zihninde ne var? Kavuşmak istiyor. Eğer ayrı değilseniz de aynı ev içerisinde küsseniz de hani bu kırgınlıkları bitirmek isteyen bir aklımızdaki kişi var. Evet, ben bir seçim yaptım diyor. Yani kolektifin çoğunda şu giden, yani bu durum ve buradaki giden durum var ya, çoğunlukla aynı evde olsanız da küsseniz de izlemeye devam. Bunları kendinize göre alın ama çoğunluğun enerjisi seçim yapıp kendini dışarıda bırakan, onu kovduğunuzu, hatta bir kısmınız böyle de olabilir. İlişkide siz terk etmiş olabilirsiniz. Ee, dışarıda olduğunu hisseden, üşüyen, tekrardan sizinle bu duyguları yaşamak isteyen bir aklımızdaki kişi söz konusu. Hala sebep yani bir kısmı için üçüncü kişilere başka adaletsizlik etmiş, haksızlık şimdi.
Aa, sen çok samimiydin. Azizdin diyor. Yani azizeydin. Ne istediğini biliyordun. Düşünerek olgunca hareketler ettin. Ee, bu ilişkiye katkıların da çok fazla oldu. Ben sana adaletsizlik ettim. Şimdi vaat ettiği sözler olabilir. Ee, şimdi bu vaatler evli, illa sadece evlenmek değil. Sizi çok sevdiğini düşünüp az ilgi göstermiştir. Daha fazla yanınızdayken kendini böyle kendinizi dünyanın en özel insanı hissettirip iki dakika sonra e, dengesizce davranmış olabilir. Vesaire vesaire. Bütün bu adaletsizlik neyse beni izleyenler kendi ilişkilerine göre alsın. Ve fakat bunu değiştirmek isteyen, bu adaletsizliği değiştirmek isteyen bir aklımızdaki kişi söz konusu. Bunu unutmayın arkadaşlar. Evet. Yani yeni başlangıçlar, e, sağlam adım atma. Bir kere evet bu hızlıca olmayabilir bu adım, bu geliş. Ama kesinlikle ve kesinlikle çok sağlam. Diğer eğer on-off durumları da yaşayanlar varsa sürekli ilişkilerinde asla çok sağlam bir e, başlangıç istiyor bilincinde. Ve dediğim gibi eğer üçüncü durumlar söz konusuysa bu zindandan çıkıp bu başlangıcı yapacak. O yüzden de zamana ihtiyacı var. Üçüncü durum söz konusu değilse daha doğrusu kişiler durumlara bakın işte kavga, gürültü, anlaşamadığınız konular. O konuları da e, halledip temizleyecek, kendini değiştirmeye çalışacak olan bir aklımızdaki kişi söz konusu. Aldım, kabul ettim. Öyle de oldu, öyle de oldu diyorum. Çok aslında e, kendini belli eden. Şimdi genel. Dediğim gibi üçüncü durumdan neden diye sorduk. Üçün, üçlü durum enerjisi aldım. Bu yüzden dolayı gidip size istediklerine veremeyecekten dolayı giden bir aklımızdaki kişi söz konusu. Ama bunu halledip gelecek mi? Evet. İlişki evlisinizdir. Üçüncü durum söz konusu değildir. Kişiler vardır, e, mesafeler vardır, parasal sıkıntılar vardır. E, istekleriniz, arzularınız aynı değildir. Bir de böyle bir durum söz konusu. Bunlar iyileşecek mi? Evet, iyileşecek. Her e, durumunuz ne olursa olsun burada bir iyileşme söz konusu kolektifin çoğunluğunda ve sizin bu sorduğunuz nedenler var ya, onlar iyileşecek mi? Evet, onlar iyileşip sizin istediğiniz şekle bürünecek arkadaşlar. Sorularınız vardı demiştim ya. Kendinize göre alın. Ne olduğunu bilmiyorum bile. Niyet mi ettiniz? Evet, hayırlı mı yaptınız? Bir soru mu sordunuz? Hiç bilmiyorum ama <coughs> şimdi sorunuz ne? Bir kere e, eğer aklımızdaki kişiyle alakalı bir sorunsa bu, hayal dünyasının başarısızlıkla sonuçlandığı ve yeni sayfalara e, adım atan bir aklımızdaki kişi söz konusu olabilir. Hayal dünyası her şeye sahip olma bu arada. Yani buradaki üçlü durum var ya. Yeni sayfaya açmış veya bir kısmı da sizinle yeniden e, başlamak istesin de olabilir. Ben ona sormadınız. Böyle bir soru değil, evet hayırlı bir soru soruysa arkadaşlar, eğer daha önce bir girişimde bulunduysanız, neyse bu bilmiyorum, iş, para, aşk neyse ne, e, hayallerinizi süsleyen, hayal kurduğunuz bir şeydir. Çok emek, bir şekilde başarısızlığa uğramıştır. Arkadaşlar bunu yeniden deneyin. Bu sefer olumlu ve e, yer değiştirin. Yani bu durumla alakalı eğer bu, bu tarz bir soruysa, kolektifin bir kısmından böyle bir şey geldi. Ya yeni bir yol arayarak aynı şeyi yapmayı deneyin. Bu sefer sanki başarıya ulaşacakmışsınız gibi aldım. Ee, kendinizle alakalıysa eğer bu soru, bu ilk baktığınız aklımızdaki kişiyle alakalı hayalleriniz, umutlarınız başarısız olmuş bu ilişkide. Bunda da iki varyasyon yapacağım. Ya yeniden bu kişiyle mutlu olacaksınız, bu sefer başaracaksınız ya da yeni aşk kapıda diyorum. Aldım, kabul ettim. Öyle de oldu, öyle de oldu. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Başka açılımda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Bay bay canlarım. Görüşmek üzere.